Herkese merhaba. Bu videoda size koleksiyon ve koleksiyon detay sayfalarını nasıl düzenleyebileceğinizi anlatacağım. Koleksiyon oluşturarak satışını yaptığınız bir ürün grubunu tanıtabilirsiniz. Müşterilerinizin ilgisini çekmek için yeni çıkan ürünlerinizi ya da çok satan ürünlerinizi koleksiyon alanında sergileyebilirsiniz. Koleksiyonlarınızın sergilendiği iki farklı sayfa var. Biri koleksiyonlarınızın listelendiği koleksiyon sayfası, diğeri ise koleksiyonların kendi sayfaları. Her iki sayfayı düzenleyebilmek için öncelikle koleksiyon oluşturmamız gerekir. Bunun için öncelikle admin panel sayfamı açıyorum. Sol tarafta ürünlere, ardından koleksiyonlara tıklıyorum. Sağ üst köşede yeni koleksiyona tıklıyorum. Koleksiyonuma bir isim veriyorum. Eğer birden fazla koleksiyon oluşturacaksanız sıra kutucuğuna sayı girerek sıralamasını belirleyebilirsiniz. Sağ üst köşede kaydete tıkladığınızda koleksiyonunuz oluşur. Koleksiyon katalog görseli koleksiyon sayfanızda görünür. Koleksiyon kapak görseli ise koleksiyon listesi sayfasında görünür. Katalog görseli için dikey, kapak görseli için yatay bir fotoğraf kullanabilirsiniz. Browse'a tıklıyorum ve fotoğrafı seçiyorum. Buradan katalog resmi görünsün seçeneğini işaretliyorum. Ardından kaydete tıklıyorum. Koleksiyonuma ürün eklemek için yukarıda ürün listesine ve sağ üst köşede yer alan ürün ekle düğmesine tıklıyorum. Açılan pencereden ekleyeceğim ürünleri seçiyorum. Design Wizard'ı açıyorum. Koleksiyon detaya tıklıyorum ve sol tarafta koleksiyonun sayfasını düzenleyebileceğim ayarlar açılıyor. Gövde genişliği ayarından tam genişliği seçtiğimde sayfa genişler. Ortalanmışı seçtiğimde ise sayfanın sağında ve solunda boşluklar kalır. Başlık yüksekliği ayarından başlık bölümünün boyutunu artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Başlık alanındaki görsele bir efekt etkisi katmak isterseniz buradan bir arka plan rengi seçmeniz gerekir. Ardından başlık arka plan opaklığını artırıp azaltarak efektin etkisini belirleyebilirsiniz.
Metin hizalama alanından başlığınızı sağa, sola ya da ortaya konumlandırabilirsiniz. Başlığınızın rengini ise yazı rengi skalasından seçebilirsiniz. Bir sıradaki fotoğraf sayısını listeleme ayarlarından belirleyebiliyorsunuz. Masaüstü, tablet ve telefonlar için ayrı ayrı ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi geri gidiyorum ve koleksiyon listesine tıklıyorum. Bu bölümdense koleksiyonlarınızın listelendiği sayfayı düzenleyebilirsiniz. Buradaki ayarlar biraz önceki ayarlarla hemen hemen aynı. Farklı olan alanlarını göstermek istiyorum. Sayfanın başlık alanına fotoğraf eklemek için görsel seçe tıklayıp dosya çekmecenizden fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sayfa başlığı alanı koleksiyonlarınızın listelendiği sayfanın genel başlığıdır. Burayı siz belirleyebilirsiniz. En alta iniyorum. Tuğla dizilimi koleksiyonlarınızda farklı boyutlarda katalog görseli eklediyseniz görsellerin asimetrik fakat düzenli sıralanmasını sağlar. Ben aynı boyutlarda görselleri eklediğim için burayı aktif hale getirmeyeceğim. Resim aralarında boşluk olmamasını isterseniz resim aralarında boşluk olmasın kutucuğu tikli olmalıdır. Koleksiyon listesi sayfanıza alan adınızın sonuna slash koleksiyonlar yazarak ulaşabilirsiniz. Design Wizard'da tek sınır sizin hayal gücünüz. Videoyu beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bizi takibe almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.